Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parmak savaşı oynayacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Evet, ben karakterimi seçeyim.
Ben de hemen seçiyorum.
Ben zar atacağım. Arkadaşlar bunu sevmedim.
Aa, şunu istiyorum.
E, bu olsun arkadaşlar.
Ama onu oynadım.
Ben de onu aradım.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada ben bir tur yapalım diye düşünmüştüm.
Ama sen öyle yaparsın.
Oyunun linkini aşağıya bırakıyorum.
Bırakacak mı?
Evet bırakacağım.
O zaman ben de oradan yüklerim. Kendime.
Arkadaşlar.
Daha de, daha demin buna mini world çekmeye çalıştık ama çekilmedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz değil mi?
I-ı. Daha bir tane daha tur oynayacağız. İşte bu. Aa.
Arkadaşlar yanıyor. Hayır.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bye bye.